Evet, geldik şimdi de TPATIP LGS 1 7. sınıf matematik oran orantı konusunun ilk bölümünün 3. testi. Bu TPATIP LGS 1'de biraz daha yeni nesil sorulara yönelik sorular var. Bundan önceki çözdüğümüz testlerde de Gold test ve Platin testler vardı. Şimdi bakalım TPATIP LGS testinin ilk sorusuna. Yukarıda verilen fotoğrafın kenarları aynı oranda büyütülerek tablodan taşmayacak şekilde yerleştirilecektir diyor. Yani buradaki 15'e 20 olan fotoğrafın kenarları aynı oranda. Ne demek bu? Kısa kenarı kaç katına çıkıyorsa uzun kenarı da o kadar katına çıkacak. Peki ben ne anlarım? Kısa kenar değil mi? Şurası olduğuna göre o da 60'a denk gelmesi lazım. Uzun kenarda 20 olan yerde 90'a denk gelecek. Bunları aşmayacak. Peki en az kaç desimetre olacak diyor boş olan yer. Şimdi ben fotoğrafı büyütüyorum. Büyütebildiğim kadar çok büyüteceğim. En az boşluk kalsın diye. Örneğin çerçevenin içine koyacağım. Bir kısmı boşluk kalacak. Onun alanını soruyor bize. Peki ben 15'i 60 yapmak için öyle düşünelim. 4 kat büyütebilirim değil mi? Çünkü 15 çarpı 4 60 yapar. O zaman bunu da 4 kat büyütürsem uzun kenarı 80 yapar. Peki taşar mı? Taşmaz. Demek ki tam burası sığacak şekilde büyütsem, şöyle çizdiğimde şurasını kaplayacak. Peki nasıl bir şey oldu? Zaten burası aynı. 60 oldu. Burası ise 80 oldu. Bakın değil mi? 80 santimetre. O zaman buradaki yere de 10 santimetre kaldı. Çünkü tamamı 90 santimetreydi. Peki buradaki oluşan boşluk bu mavi taradığım dikdörtgen bakın. Bu dikdörtgenin de alanını soruyor bana. Ama desimetre kare olarak. Şimdi şöyle yapıyorum. Burası şöyle çizdiğimde burası 10 santimetre, burası 60 santimetre şu an. Ben desimetre kare olsun istiyorsam bunları desimetre yapacağım. Santimetreyi desimetre yaparken bir yukarı çıkıyordum, 10'a bölüyordum. 10'a bölersem burası 1 desimetre yapar. Burası da 6 desimetre yapar. O zaman 1 çarpı 6'dan da 6 desimetre kare yapmış olur. Yani birinci sorunun cevabı Adana oldu. Geldik 2'ye. Bir cep telefonu operatörü kullanıcılardan 5 TL sabit ücret ve kullandıkları her dakika için bir miktar ücret alıyormuş. Örneğin 20 dakika kullanılan bir dakika ücreti 50 kuruş olan bir tarifeyi kullanırsa şöyle yapmış, 5 lira bakın üzerine ekliyor. Çünkü 5 lira para veriyor kafadan.
Konuşsa da veriyor, kullanmasa da veriyor. 5 liranın üstüne 20 dakika konuştuğu için 20 çarpı 0,5 50 kuruş ya bu. Lira olarak hesaplamış. 20 çarpı 0,5 lira toplamda bu 10, bu da 5, 15 lira öder demiş. Buna göre diyor ki İbrahim'in kullandığı dakika ve fatura miktarı yukarıda verilmiş. 50 dakika görüşme yaptığında faturası ne kadar olur? Şimdi şunu yapmış. Bak, faturaya göre biz şunu anlayalım bir kere. Bir kere burada 5 lira ne var? Sabit ücret var değil mi? 5 liraya çıkardım. 27,5 ya fatura. 5 lirası sabit ücret. Onu çıkardım. Geriye kaldı 22,5. Peki ne yapmam lazım? Ben bir dakikaya acaba kaç para harcadım? Yani ben 30 dakika konuşmuşum. 22,5 artı 5 lira vermişim. Demek ki 30 dakikada 22,5 lira mı vermişim? Hemen yapalım. 30 dakikada 22,5 lira vermişim. Peki benden ne istiyor? 50 dakika konuşacağım. 50 dakikada ne kadar para harcarım? Şimdi ne yapacağım ben? Burada kat şu an göremiyorum. İçler dışlar çarpımı yapalım. Peki 22,5 çarpı 50 yapacağım. Bir de 30 çarpı x yapacağım. 22,5 çarpı 50'yi yaptığımda bu çarpalım hatta, hadi siz de görün. Hani ben aslında yaptım da şöyle yapalım. Nasıl çarpıyorduk virgülleri? Şu anlar varsa onu da göstereyim. Virgül yok gibi alt alta çarpıyorduk. Normal çarpma. 0 kere 5 0, 0 kere 2 0, 0 kere 2 0. 5 kere 5 25, elde var 2. 5 kere 2 10, 2 daha 12, elde var 1. 5 kere 2 10, bir de veri vardı 11. Böyle topluyorum. Şimdi virgülden sonra bir basamak var değil mi? O zaman virgülü buraya koyuyorum. Zaten virgülün sonrasında bir sıfır varsa anlamı olmuyordu. Demek ki burada burasının çarpımının sonucu 1125 yaptı. O da 30x'e eşit. Denklemleri biliyoruz. Katsayı değil mi? Böleceğim en son. Yani 30'a böleceğim. Bunu da normal bölme işlemi yapıyorsunuz. Yani 1125'i normal 30'a bölüyorsunuz. Bunu şurada göstereyim. Bunu bir daha bölmeyeceğim de hani normal bölüyorsunuz işte. Bölersem 1125'i 30'a bu virgül çıkacak. 37,5 çıkacak. Demek ki ben ne anlıyorum? 50 dakikasında 37,5 lira verdi. Ama bu sadece konuşma parası. Bir ne var? 5 lira sabit ücret var. 37,5'a bir de 5 lirayı 5,0 yani eklersem 5, 2, 4 etti bize 42,5 lira.
Gelelim soru 3'e. Bir boyacı eflatun rengini elde edebilmek için aşağıdaki boyaları verilen miktarda karıştırmaktadır diyor. Renklerin karışımı şöyle. İşte 160 gram mavi, x gram kırmızı, 140 gram beyaz. Bunları karıştırınca eflatun renk oluyormuş. Buna göre kullanılan kırmızı rengin oluşan eflatun rengine oranı 1/4. Hemen şuradan yapalım. Peki ben bunları toplasam 160, 140 ne yapar? 200, 300. Yani bunların toplamı x artı 300'dür. Değil mi? Burada bana verdiği oran 1/4 oranı şu aslında bakın. Oluşan, pardon, kırmızı rengin, kırmızı hangisi? X. X bölü oran yazıyorum. Oluşan eflatun rengi, yani o da hepsinin karışımı. X artı 300. İşte bu oran 1/4'e eşitmiş. Ne yapacağım peki buradan ben? İçler dışlar çarpımı yapıp bir denklem oluşturacağım. Denklemi çözeceğim. Çarparsam bunları 4x yapar. Zaten 1 ile çarpmak aynı bırakır. 1 çarpmada etkisizdir. X artı 300 olur. Denklem çözüyorum bildiğim. Denklem çözme kısmını unuttuysanız hemen eski videoya bakıyorsunuz denklemler konusunda. Tekrar ettikten sonra bu konuyu mutlaka çözün. Çünkü denklemleri bilmeden bu konuyu yapmak çok zor. X'i buraya aldım. 4x eksi x oldu. Karşı tarafa geçtiği için. Sağda kaldı 300. Çıkardım. 3x eşittir 300 oldu. En son katsayıya bölüyordum. Gitti bu. X eşittir 100 oldu. Ne istemişti benden? Kırmızı rengin ne kadar kullanıldığını. Zaten X olan kırmızı renkti. Demek ki 100 gram kullanılmış. Geldim soru 4'e. Aşağıda uzunluğu 48 cm olan bir tel verilmiş ve AC bölü BC oranı, yani burası 1 iken burası 3 oranı var. Oluşan BC kısmını da bakın şu 3 olan kısmı da 2'ye, yani CD 2 burası 7 olacak şekilde parçalamış. Tabi bunlar oran olarak orantısal bunlar. 2 santimetre değil. 2'ye 7. Belki 2 santim 7 santim olabilir. Ama 4 santim 14 santimetre de olabilir. Onu bilmiyoruz tam. Ama onu buradan bulacağız birazdan. Hepsini tek tek yapacağım. Son durumda oluşan CD, yani bana bu kısmı soruyor. Şimdi hepsine bakalım. Burada baştan A'dan B'ye uzunluk 1, 3 daha 4 birim diyebilir miyiz? Bu 4 birim gerçekte 48 santimetreymiş. Yani kaç katı arkadaşlar? Kaç katı oluyor? 12 katı değil mi? O zaman her şey 12 katı. Yani bu 1 çarpı 12'den 12, bu da 3 çarpı 12'den 36. Şimdi bu 36'yı da şöyle düşünün. CD'nin tamam buradan 9 birim mi? Ama gerçekte BC arası 9 birim değil de yukarıda şimdi bulduk 36 santimetre. Yani 4 katı kadar. O zaman CD olan yerde 2 değil 2'nin 4 katı kadar 8 santimetre olur. O da Bursa olur. Soru 5'e geldik. Kolay bir soru. Buradaki eğim bilgisini vermiş. Demiş ki eğim kısa dikey uzunluğun yatay uzunluğa oranıdır. Örneğin buradaki AB olan yerin eğimi dikey 6, yatay 8 olduğu için 6 bölü 8'dir demiş. Buna göre KM'nin eğimi 2 bölü 3 ise bakın. Önce şekle göre eğimi yazarsam dikey x bölü yatay 12. İşte bunun sonucu 2 bölü 3'e eşitmiş eğim olarak. Ben buradan 3'ün 12 olduğunu 4 katına çıktığını gördüm. 2'yi de 4 katına çıkarırsam 2 çarpı 4'ten bu x olan yer 8 santimetre olmuş olur. Geldik soru 6'ya. Bizim çocukluğumuzun bilinen çok meşhur çizgi filmi Red Kit'teki karakterler Dalton kardeşler. Evet, Dalton kardeşler verilmiş diyor resimde. Soldan sağa doğru ard arda gelen her iki kardeşin boyları oranı 3 bölü 4. Buna göre Averell ne kadardır? Joe'nun boyunu vermiş. Yani şu. Joe'nun William'a oranı. Buna V dersin, W dersin. Yani soldan sağa doğru diyor ya bakın. Soldan sağa doğru hep 3 bölü 4 oranı var. Yani Joe 67,5 bölü bir sağdaki William. Bunun oranı 3 bölü 4'müş. Ne yapıyorum? İçler dışlar çarpımı yapacağım. 3 çarpı W 4 çarpı 67,5. Zaten burası 3W yapar. Nasıl çarpılacağını az önce göstermiştim. Bunu uzun uzun göstermiyorum. 4 ile 67,5'u çarparsak 270 yapar. En son 3'e bölüyorum her tarafı. Buradaki 3'ler yok olsun diye. Buradaki William 270 bölü 3'ten 90 santimetre yapar. Bunu bulduk. Aynısını bir daha yapıyorum. Şimdi sol sağ yani William'la Jack arasında yapacağım. 90 bölü Jack. J dedim buna. Yine hep aynı oran. 3 bölü 4 oranı var. Bundan sonrası kolay çünkü virgüllü değil. 3 90 olmuş. 30 katına çıkmış. 4 de o zaman 30 katına çıkar. Ne olur burası? 4 çarpı 30'dan 120 santimetre olur Jack. Şimdi bir daha geldim. Jack Averell yapıyorum. Yani 120 bölü Averell eşittir yine oran aynı hep. 3 bölü 4 soldan sağa. 3 120 olmuş. Yani 40 katına çıkmış. 4 de o zaman 40 katına çıkar. 160 santimetre olur Averell.
Geldik soru 7'ye. Yukarıda kitapta bulunan kırmızı kitap, kırmızı, siyah ve mavi ciltli kitapların sayıları sırasıyla 1, 2, 3 ile orantılı. Yani kırmızı, siyah, mavi aşağı doğru. Şöyle yapalım. Bu 1 ise bu 2, bu 3 tane. Tabi şekilde bakın 3 nokta var ya, bunlar daha gidiyor yani. Şekil olarak 3'er tane buraya koymuş. Sayıları bunlar değil gerçekte. Tabi bunlar oran olarak böyle. Bunların katları olabilir. Yani o zaman 1, kırmızı 1, siyah 2, mavi 3 tane olsaydı toplam 3, 2 daha 5, 6 tane kitap mı olurdu? Ama 6 tane değil. Kaç tane varmış toplamda? 216 tane kitap varmış. Ben buradan kaç katı olduğunu bulacağım. Nasıl bulacağım? Şurada yapayım. 216'yı 6'ya böleceğim. 216'yı 6'ya böldüğümüzde tam 36 yapar. Yani 36 katına çıkmış. Hepsi 36 katına çıkacak. Hepsini bulmayalım. Neyi sordu? Siyah. Siyahlar oranda 2 gözüküyordu. Ama gerçekte 36 katı. 2 çarpı 36, 36 da 72 tane kitap yapacak. O da Ceyhan. Evet, bakıyorum böylece tıpatıp LGS'nin de sonuna geldik. Çözdük hepsini. Yine oran orantı konusunun devamı hem konu anlatımında hem de testleriyle beraber gelmeye devam edecek. Yine diğer çalışmalarda görüşürüz. Herkese iyi günler dilerim.